Haftaya bakışla yine sizlerle birlikteyiz. Bu hafta önemli konular var. Haftanın özetini sizlerle paylaşacağız ilk başta. Hemen ardından haftanın kazananını, kaybedenini sizlerle birlikte burada belirleyip paylaşacağız. Haftanın özetine şöyle bir kısaca bakalım. Özellikle bu hafta siyasi gündem çok çok ön plandaydı. Yani geçtiğimiz haftalarda yaptığımız yayınlarda ilk olarak koronavirüs gündemiyle başlıyorduk ama koronavirüs gündemi geçtiğimiz hafta yaptığımız uyarılar çerçevesinde aynı şekilde devam ediyor. Tekrar tekrar buradan ifade etmiş olalım. Uyarılara lütfen kulak asalım. Çünkü uyarılara kulak asmadığımız zaman maalesef ölü sayıları da, hasta sayıları da, vaka sayıları da artacak. Bu açıdan tekrar uyarımızı yapmış olalım. Siyasi gündem çok çok ön plandaydı Türkiye'de. Özellikle İYİ Parti ve HDP arasında yaşanan tartışmalar geçtiğimiz haftanın ilk başlarında, ilk günlerinde çok çok ön plana çıkmıştı. Neydi bu tartışma? İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in HDP'nin PKK'nın siyasi uzantısı olarak gördüklerini ifade etmesiyle başlamıştı. Hemen ardından HDP'den Sırrı Süreyya Önder'in bir açıklaması oldu ve bizimle görüş alışverişinde bulundunuz, bize sordunuz, yol haritamız nasıl olsun şeklinde bize danıştınız şeklinde ifadeleri olmuştu. Buna karşı Akşener'in de İYİ Parti'den de birçok kişiden açıklama geldi ve bizim hiçbir şekilde böyle bir görüşmemiz olmadı şeklinde açıklamalar geldi. Karşılıklı açıklamalar devam etti bu süreç içerisinde. Fakat akıllarda şöyle bir soru işareti vardı. Hangisi doğru söylüyor, hangisi yalan söylüyor? İYİ Partililer HDP'lilerle görüştü mü, görüşmedi mi? Bunun belgeleri, bunun kayıtları ortada mı değil mi? Bu herkes tarafından tabii merak konusu. Bir taraftan da bu tartışma aynı zamanda Millet İttifakı'nın da tartışması haline geldi. CHP bu duruma ne diyecek? CHP'nin tavrı ne olacak? HDP'den yana mı tavır sergileyecek? İYİ Parti'den yana mı tavır sergileyecek? Bu konu çok çok önemli. Çünkü geçtiğimiz seçimlerden hemen sonra İYİ Parti'nin Millet İttifakı'ndan ayrılacağı ve farklı ittifaklar içerisinde yer alabileceğine ilişkin bazı söylentiler ortaya çıkmıştı. İYİ Parti'den, kulislerden ciddi iddialar ortaya atılmıştı. Bu iddialar bu tartışmalar sonrasında, çünkü CHP ile İYİ Parti arasındaki en önemli, en kritik nokta HDP. İYİ Partililer HDP ile birlikte yol yürünmesine karşı çıkıyorlar. Tabanı karşı çıkıyor özellikle. Parti içerisinde buna destek verenler olabilir. Fakat CHP bir şekilde resmi olarak Millet İttifakı'nın içerisinde yer almasa da HDP ile yer yer ciddi ittifaklar ve söz birliği yapıyor. Bu durumda CHP ile İYİ Parti'nin arası açılacak mı sorusu herkesin akıllarında yer etmiş durumda. Farklı, yani Cumhur İttifakı'na katılır mı, MHP ile orta yol bulunabilir mi tartışmaları vardı daha önceden. Fakat şu anki ana tartışma Yeni kurulan partilerle birlikte İYİ Parti bir ittifak kurabilir mi? Üçüncü bir ittifak ortaya çıkabilir mi? Tartışması ve polemiği ortada şu an. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda daha doğrusu seçim yaklaştıkça bu konuyu da gündemimize taşıyacağız ve göreceğiz bakalım İYİ Parti nasıl bir tavır sergileyecek. Çünkü önemli bir konu, siyasi açıdan çok çok önemli bir konu olarak karşımızda duruyor. Bir diğer konumuz ise geçtiğimiz hafta çok konuşulan konulardan bir tanesiydi. Yine yaptığımız yayınlarda değindiğimiz darbe imaları vardı. Bu darbe imalarına karşı cevaplar ortaya atıldı ve bu cevaplar da maalesef o darbe imalarını aratmayacak şekilde bazı cevaplardı. Özellikle Sevda Noyan'ın açıklamaları ciddi anlamda gündemi meşgul etti. Açıklamalarında 15 Temmuz'da bizim içimizde kaldı birçok şey. İşte bir liste hazırladık şeklinde, benim de elimde listeler var, yapacağımı biliyorum şeklinde tehditvari ifadeler vardı. Bu ifadeler kamuoyunda ciddi bir infiale neden oldu. Sosyal medyada tepkilere neden oldu. Biz de buradan tepkilerimizi ortaya koyalım. Bakın, darbe girişimi ya da darbe imaları ile ilgili hepimiz tepki koymak zorundayız. Fakat tehdit ederek ya da içimizde bir şeyler kaldı diyerek liste vesaire gibi ifadeler kullanarak yapılan açıklamaların hepsini dışlamak zorundayız, kınamak zorundayız. Çünkü bu açıklamalar da darbe imaları ya da o tehditvari, CHP'nin yapmış olduğu tehditvari ifadelerden hiçbir farkı olmayan ifadeler. Bu ifadelere dikkat etmek gerekiyor. Bir taraftan Fatih Tezcan'ın da bazı ifadeleri vardı. Ona da birazdan değineceğiz. Bunu da buradan ifade etmiş olalım. Çok tehlikeli konular bunlar. Bu tür tartışmalar toplumda da giderek kutuplaşmayı artıracak tartışmalar. Daha aklı selim, daha orta yollu açıklamaların yapılması gerekiyor. Tabii ki tepkilerin koyulması gerekiyor. Fakat toplumu infiale sürükleyecek, kaosa sürükleyecek açıklamalardan da uzak durmak gerekiyor diye bunun altını tekrar çizelim. Evet, haftanın özetindeki son konumuz ise özellikle bazı isimlerin ortaya atmış olduğu ve bazı haberlerden yola çıkarak, yabancı ajanslardaki haberlerden de yola çıkarak ortaya atılan bir konu var. Bu konu Amerika Birleşik Devletleri'nin dünya koronavirüsle ilgilenirken Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'de ve Irak'ta yeniden bir şeyleri hareketlendirmesi ve teröre destek vermesi meselesiydi. Bu sadece her dönem yapılan haberler gibi bir haber değildi. Bu ciddi anlamda bölgeyi çok yakından ilgilendiren, Türkiye'yi de yakından ilgilendiren bir konu. Nedir bu konu? Türkiye şu an koronavirüsle ilgilenirken biliyorsunuz daha öncesinde terörle ilgili, terörle mücadeleyle ilgili yapmış olduğu operasyonlarla, sınır dışı harekatlarla tavrını ortaya koymuştu Türkiye. Fakat Amerika Birleşik Devletleri ne yapacak sorusu herkesin akıllarındaydı. Bu Soruya şöyle bir cevap geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı şey, dünya koronavirüsle ilgilenirken Suriye'de ve Irak'taki Kürt grupları PKK ile uzlaştırma çabası içerisine girmiş durumda. Orada aracı oluyor çeşitli gruplarla, biliyorsunuz PKK ve YPG kamuoyuna, Kürt kamuoyuna, bölgede yaşayan Kürtlerdeki imajını kaybetmiş durumda. Onların prestiji sarsılmış durumda, neredeyse sıfırlanmış durumda. Bunu yeniden tesis etmek istiyor Amerika Birleşik Devletleri ve bunun için de bölgede çeşitli Kürt gruplarla PKK'nın arasını yapmak istiyor. Bir taraftan da oraya yeni desteklerle, askeri yığınaklarla, verilecek eğitimlerle düzenli bir ordu mu kuruyor acaba PKK'ya diye bir soru gündemimizdeydi. Bu soruyu da biz bununla ilgili yazı da kaleme alan Çetiner Çetin'e sorduk Habertürk'ten. Çetiner Çetin İnternet Haber'in bu sorularına cevap verdi. İsterseniz onu hızlıca bir izleyelim. Ondan sonra yayınımıza devam edelim.
Dünyanın neresinde olursa olsun yardım ulaştırmaya çalışan, insanlara destek olmak için, sıkıntılarına kol kanat germek için giden insanlara kesinlikle hiçbir grup, hiçbir yapı, hiçbir terör örgütü normal koşullarda müdahale etmez. Fakat şunu gördük. Anlaşılan ki vefa gruplarının hele ki böylesine bütün dünyayı kasıp kavuran, bütün insanlığı gerçekten ciddi sıkıntılara sokan ki birçok insan 65 yaş üstü olan insanlarımız ki vefa grupları çoğu zaman ihtiyaç sahiplerine, 65 yaş üstü insanlara, dışarı çıkma sıkıntısı olan, problemi olan insanlara kol kanat germeye çalışıyorlar, onlara ulaşmaya çalışıyorlar. Ama böylesine vefakarca çalışan insanlara saldırmak ki bugün gelen haber iki tane insanın ben bunları şehit olarak tanımlıyorum.
Evet.
Böyle bir olayla karşılaşmış olmaları aslında terör örgütünün nasıl bir durumda olduğunu ve bu yardımları engelleme noktasında nasıl bir canice düşünceye, görüşe sahip olduğunu ortaya koyuyor. Ha, bunu daha önce benzerlerini gördük mü? Evet. Sivillerin içinde olduğu minibüslerin mayınla patlatılmasını gördük. Çocukların öldürülmesini gördük ama işin açıkçası bütün dünyayı sarsan pandemi salgını ya da Covid-19 salgınıyla beraber bu da mı olur ya da bu kadar da mı alçalırlar diye düşünürken evet, o kadar da alçaldılar. Herkesin gündeminde, sıcak gündeminde tabii ki dünyayı sarsan işte koronavirüsüyle ilgili konular var. Hepimiz televizyonlarda bununla ilgili çıkan haberlere kilitlenmiş durumdayız. Ama tabii bütün bunlar yaşanırken de dünyada halen dönüyor ve dünyadaki siyaset ve ülkelerin dış politikaları, ekonomi politikaları, siyasete bakış açıları aynı olan şekliyle devam ediyor. Tabii bizi aslında belki de şoka uğratan nokta şu: biz Amerika ile hatırlarsan Suriye konusunda, hatta PKK'nın Türkiye sınırları içerisindeki bulunduğu koşullar itibariyle Bir uzlaşıya vardık. Anlaşma demiyorum çünkü bir uzlaşı, bunun anlaşma olması için tarafların birbiriyle karşılıklı bir mutabakat yapması gerekiyordu. Ama bu konuda Amerika sınırın 30 kilometre güneyine çekildi. PKK ve YPG, YPJ ve ona bağlı bütün gruplarda PKK ile beraber, Amerika ile beraber çekildiler. Fakat görünen o ki Amerika her ne kadar çekilmiş olsa bile günün sonunda PKK ile ilgili işleyen planı, projesi halen devam ediyor. Halen o yol haritasını bir şekilde ya da Kel Ahmet, Ahmet Kel diye değiştirip, şapkayı giydirip, indirip, indirip, süsleyip yine karşımıza çıkarıyor. Ama tabii şöyle bir durum var. Daha Suriye iç savaşının başladığı günlerden itibaren önce İran, ardından da Amerika. Çünkü İran da bunu denedi. Bölgedeki tüm Kürt siyasi grupları, Kürt siyasi STK'ları veya siyasi yapıları, silahlı grupları buna dahil olmak üzere hepsini bir şekilde bir araya getirmek, onları PKK'nın çatısı altında uzlaştırmaya çalıştı. PKK'nın Suriye'de bir güç haline gelmesi, Amerika'yla doğrudan ilişkiler kurması sadece Suriye'yi değil, aslında çok iyi okumak gerekirse Irak sürecini de artık etkilemeye başladı.
Evet.
Nitekim geçtiğimiz günlerde KYB'nin yeni iki lideri, bunlar artık Süleymaniye ile Erbil'in ilişkilerinin kopabileceği sinyallerini vermeye başladılar. Peki Süleymaniye koparsa ne olur? Süleymaniye tek başına zayıf bir iradedir. Yani tek başına KYB'nin bölgede bir federal yapıyı temsil etmesi zordur. Ama görünen o ki Amerikalıların da PKK'nın da şöyle bir niyeti var. Ta Kamışlı hattından başlayıp Kerkük'ü de içine alan Süleymaniye'ye kadar uzanan ve KYB'nin de PKK'ya tabi olduğu bir yapıya dönüşebilir.
Evet, Çetin Erçetin'in bu konudaki görüşlerini sizlerle paylaştık. Bölgede ciddi sıcak gelişmeler yaşanıyor. Türkiye bakalım bu konuda nasıl adımlar atacak? Bunu da hep birlikte göreceğiz. Önemli olan koronavirüs gündeminde bu tür şeyleri yapmaya çalışan, Orta Doğu'daki dengeleri değiştirmeye çalışan Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı Türkiye'nin atacağı adımlar ve takınacağı tutum. Bir taraftan Rusya'nın da desteklediği bir yapı biliyorsunuz YPG. Rusya da farklı bir şekilde bu konuda adımlar atmak istiyor ve bu konu bakalım önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda gündemimizde nasıl yer alacak? Tabii değinmemiz gereken bir konu da PKK'nın Vefa gönüllülerine yapmış olduğu saldırı, orada verdiğimiz şehitler maalesef yani bir terör örgütünün Nasıl, ne kadar vicdansızlaşabileceğini, ne kadar alçakça bir saldırı yapabileceğini hep birlikte gördük yardım dağıtanlara. Bunu öncesinde de görmüştük. Daha öncesinde de yaşanmıştı. Biliyorsun Yasin Börü olayı halen akıllarımızda. Yine buna benzer birçok olay var. Yol kesmeler, insanlara yardım götürenlere engel olmalar gibi birçok şey var. Maalesef böyle bir saldırı da gerçekleşti. Buradan bu saldırıyı da en şiddetli bir şekilde kınamış olalım. Evet, haftanın polemiği konusuna gelelim. Haftanın polemiğinde Fatih Tezcan'ın sözleri var. Fatih Tezcan'ın biraz önce değinmiş olduğum darbe imalarına karşı verilen cevaplar kısmında yer alan Fatih Tezcan'ın bazı sözleri var. Özellikle bu sözler insanların tırnak içinde kullanıyorum, karısına kızına laf atacak kadar alçaklaşan sözler maalesef. Buna karşı birçok kişi tepki gösterdi, yazdı, çizdi. Özellikle sadece muhalif isimler yazmadı. Yani bildiğiniz üzere Fatih Tezcan'a ciddi bir şey var zaten orada, bir tepki var. Birçok konuda tepki var. <clears throat> Özellikle Atatürk'le ilgili yapmış olduğu açıklamalardan dolayı ciddi tepkiler var Fatih Tezcan'a karşı. Fakat iktidara yakın isimler de tepki gösterdiler. Bu konuyu kaleme aldılar, yazdılar, çizdiler. Birçok isim bu konuyu gündeme aldı. Özellikle Mustafa Kartoğlu'nun bugün yazmış olduğu yazı bence çok önemliydi. Çünkü o bu konuda Tezcan'ın sözlerini izlediğini, videosunu izlediğini ve kendisine Sırpları hatırlattığını, Sırpların Boşnaklara karşı uygulamış oldukları o haince, o alçakça tavırları kendisine hatırlattıklarını söyledi ve bunu bu bizim Müslüman olan hiç kimsenin, Müslümanım diyen hiç kimsenin böyle bir cümle kurmaması gerektiğinin de altını çizdi. İnsanların karısına, kızına karşı kullanılan bu sözler maalesef gerçekten ne kültürümüzü yansıtıyor, ne Türk geleneklerini, göreneklerini, ne de İslam dinini yansıtıyor. Bunu da ifade etmiş olalım. Fatih Tezcan'ın bu sözleri de polemik konusuydu. Geçtiğimiz haftanın en önemli polemik konusu olarak karşımıza çıkmıştı. Haftanın kazananına bakalım. Haftanın kazananı Hakan Bayrakçı. Biliyorsunuz bir anket şirketinin sahibi olan Hakan Bayrakçı daha önce yapmış olduğu açıklamalarla, anket sonuçlarıyla özellikle muhalefete yakın olarak bilinen bir isimdi Hakan Bayrakçı. Yapılan anketler de bu şekilde biliniyordu. Daha çok da muhalif medya tarafından kullanılıyordu. Fakat Hakan Bayrakçı'nın son dönemlerde yapmış olduğu açıklamalar, muhalefete karşı yapmış olduğu uyarılar ve paylaştığı anket sonuçları muhalifler tarafından çok beğenilmedi ve tepki konusu oldu. Hakan Bayrakçı da çıktı burada açıklamalarını yaptı ve açıklamalarında şu ifadeyi kullandı. Anketçinin siyasi partisi olmaz dedi ve kendisine daha önceden yapmış olduğu anketlerden örnek vermek suretiyle kendisine açılan davaları, siyasilerin kendisine karşı takındığı tutumları burada paylaştı ve tekrar tekrar ifade etti. Biz anketçiler olarak siyasi partiler üzerinden değil, Aldığımız veriler üzerinden konuşmak zorundayız diye açıklamalarını burada yaptı, izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Ve bu açıklamalar gerçekten çok mutedil açıklamalardı ve korkusuz açıklamalardı. Düşünün, sizi sürekli olarak gündeme taşıyan bir medyanın, muhalefetin özellikle onu eleştirmek, bunu göze alarak eleştirmek kolay değil. Bu açıdan Hakan Bayrakçı'yı haftanın kazananı olarak ilan ediyoruz. Haftanın kaybedeni ise Yılmaz Özdil oluyor. Bildiğiniz üzere Yılmaz Özdil'in bir villa meselesi var, kaçak yapı meselesi var. Bodrum'daki kaçak yapısı üzerinden haftalar boyunca biz bu konuyu tartıştık. Birçok kişi bu konuyla ilgili yazdı, çizdi. İddialar ortaya atıldı. İddiaların çoğu doğru çıktı. Yılmaz Özdil ne cevap verecek, ne yapacak sorusu akıllardaydı. Yani bu noktada eğer villanın kaçak bölgeleri yıkılacak mı diye birçok soru akıllardaydı ve kaçak bölümler yıkılmaya başlandı. Çok itinalı bir yıkım bu arada. Bunu da ifade etmiş olalım. Yani haklı olarak birçok kişinin şöyle bir tepkisi oldu. Yani Yılmaz Özdil'in değil de bir garibanın evi olsaydı bu şekilde itinalı bir şekilde yıkar mıydınız? Yoksa sadece bir dozer gönderip hiç gözünün yaşına bakmaksızın yıkar mıydınız şeklinde bir tepki oldu. Çok haklı bir tepki. Kim olursa olsun, sadece Yılmaz Özdil değil, kim olursa olsun bu şekilde itinalı bir yıkımı ben de ilk defa görüyorum diyebilirim. Ve Yılmaz Özdil'in villasının çeşitli bölümleri yıkılmaya başlandı. Tabii yeni bir iddia daha var. Fatih Portakal'ın da böyle kaçak bir yapı üzerinden hareket ettiğine ilişkin iddialar ortaya atıldı. Çok yeni iddialar. Bakalım bu süreçte Fatih Portakal da aynı iddialar karşısında nasıl bir cevap verecek ya da iddialar doğru çıkacak mı, nedir ne değildir. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda bu da ortaya çıkacak. Yılmaz Özdil'i kaybeden olarak ifade etmemizin nedeni ise bu tartışmalardan sonra Yılmaz Özdil yazılarına bir müddet ara verdiğini de açıkladı ve günlük olarak yazmayacağını söyledi. Bu açıdan haftanın kaybedeni de Yılmaz Özdil oluyor. Evet, haftanın özeti bu şekilde ve haftanın kazananını kaybedenini sizlerle paylaştık. Haftaya bakışta videolarımız devam edecek. Çeşitli isimlere soracağız her hafta, çeşitli konuları gündemimize alacağız ve her hafta bir kişiye, en az bir kişiye sorularımız olacak. Uzman görüşü şeklinde alacağımız görüşler olacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızla ve beğenilerinizle bizlere destek olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki haftaya bakış yayınında görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.